Gel. Şunu da tak. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş, çok hızlı geliyor kızım, çok hızlı, yavaş geleceksin. Gel. Geri git hadi. Geri git, git de. Bir ipi var. Bunu buraya bağlıyoruz. Geri gel kızım. Gel. Gel bebişim. Gel. Ve hiçbir şekilde ne sağa ne sola düşme yapmıyor. İleri ve geri şekilde yürümesini, hareket etmesini sağlıyor. Hop. 1, 2. Sen yapıyorsun ama bana gerek yok, tamam mı? Alıyorum. Hop. <laughs> Bir daha. Ama bu çok küçük değil mi? Hemen bitiyor.
Dik at. Tamam. Dik. Tamam. Bir daha dik. Aferin. Kum girmesin, tamam mı? Hop, yavaş. Oo, kumu çok mu sevdi? Taş atacağım mı denize? Öbür protezi ufak geliyordu. Boyu ufak geliyordu. Özge büyüdüğü için ayak da büyüdü. O da tabii yerinde saydığı için protez büyümediği için mecbur değişmek zorunda kaldık. Protezi 4,5 ay sonra kavuştuk Özge'nin protezine ve biz bunu her sene yaşıyoruz. Önceki sene de yaşadık. Yani bilmiyoruz ne yapacağımızı. Yani mal varlığımızın yarısı da gitti. Yani bir şeyimiz de kalmadı. Yani ilk defa bu 2 ay önce çıkmıştık. Biz şimdi 2 ay sonra ilk defa geliyoruz sahile. Evet, eğlendi.
Eğlendi.
Biraz bugün böyle vaktimizi geçirdik. Tabii çok seviyor Özge yüzmeyi falan, yazın denizde yüzmeyi çok seviyor. Havuzda yüzmeyi çok seviyor. Öyle aktifleri çok seviyor ama işte imkanımız olduğu sürece getirebiliyoruz.
Seviyor musun denizi?
Siyah.
Çok mu seviyorsun?
Hı.
Ne yaptın bugün? Denize taş attın.
Attı.
Eğlenceli miydi?
İncelendi.
Her zaman gelmek ister misin?
Gerçek.
O protez fazla kaldığı zaman iz yapıyor ayağına. Plastikle etin birleştiği yer hafif iz yapıyor. Böyle şeyler oluyor. Tabii onu çok kullanınca oluyor. O da tabii acıtma yapıyor. Bir iki gün sonra geçiyor tekrar.
Özge. Bana bak Özge.
Karşıya bak. Hop. Allah. <laughs> Dönüyor mu dünya? Başın döndü mü?
Babası Ali İhsan Yıldırım'ın kendi imkanlarıyla yaptığı protezle gündeme gelmişti 7 yaşındaki Özge Yıldırım. Özge büyüdükçe protezi de bacağını sıkıyordu ve yeni protez oldukça maliyetliydi. İşte o maliyet hayırseverler tarafından karşılandı ve Özge o çok sevdiği dünya ünlü Konyaaltı sahilinde yeni protezleriyle ilk defa adımladı.
Koş bakayım hadi. Ver elini. Elini ver hadi. Bir. İşte.